Farklı yine 8 numaralı Kardeşkaya önde dışarıdan. 2 numaralı Son Başak'ta atak yapıyor. Fark yarım boy kadar. 8 numaralı Kardeşkaya önde. 2 numaralı Son Başak geliyor. 2 numaralı Son Başak 8 numaralı Kardeşkaya ile potoyu birlikte geçiyor. 200 metre gelirken fark 3 boya kadar çıkıyor. 1 numaralı Atmaca Aydın önde, orta kulvarda 3 numaralı Salam Bey ikincilikte. Son 100 metre girildikten sonra 4 boy kadar 1 numaralı Atmaca Aydın önde ve koşuyu da 1 numaralı Atmaca Aydın Fatih Rüstem Bebek'le kazanıyor.
Önde. Orta kulvardan 5 numara Dede
Ahmet atak gibi dışlarından da Bağrıyan'ın çabaları var. 6 numaralı Oğlum Utku önde, orta kulvardan 5 numaralı Dede Ahmet geliyor. 6 numaralı Oğlum Utku koşuyu kazanıyor. 5 numaralı Racer Boy içeride, 2 numaralı Palavan dışlarında, 1 numaralı Mori en dışta da 6 numaralı Red Ninja mücadelesi başa baş devam ediyor.
5 numaralı Dede Mehmet ikinci numara.
İçerideki Palavan önde, dışarıdan 6 numaralı Red Ninja orta kulvarda Mori'ye geliyor. 6 numaralı Red Ninja kadar çıktı. 2 numaralı Karacahan son metrede önde geçiyor ve 2 numaralı Karacahan Saadettin Boyraz'la koşuyu kazanıyor. 1 numaralı Obrada atak yapıyor. Fark yarım boya kadar indi. 3 numaralı Özenger önde. 1 numaralı Obrada geliyor. 3 numaralı Özenger'i yakalıyor. 1 numaralı Obrada geliyor ve Obrada koşuyu kazanıyor. 3 numaralı Özenger ikinci.